Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
Bugün çok güzel bir oyun hazırladık size. Bugün şimdi konuğumuzu çağırmak istiyorum. Kardeşimiz Medi geliyor. <laughs>
<laughs> Bugün tamı tamına üç kişiyiz.
Evet.
Ve neredeyiz? Ormanın içinde.
Ormanda e, böyle hem saklambaç hem yakalamaca gibi bir oyunu tasarladık. Umarım beğenirsiniz. Herkes kameralarını hazır etsin. Rica ediyorum.
Başlatayım mı?
Herhalde. Bir zahmet. Benim kameram karşıda gördüğünüz gibi.
Evet. Ben kamerayı açtım.
Ben de hazırım.
Tamam. Ee, ilk önce taş, kağıt, makas, hani kim koşturacak onu hesaplayalım.
Tamam. Tamam.
Ve e, kalan koşturmaya kalan kişi beş e, sefer sayacak. bir, iki, evet bir, evet beşe kadar sayacak.
beş saniye. beşe kadar.
Ve ondan sonra koşturmaya başlıyorsunuz.
Koşmaya başlıyoruz. Bakalım.
Diğerleri kaçıyor tabii her zamanki gibi.
Evet, bir kişi koşturuyor, öteki kaçıyor. Eğer böyle dokunursa o kişi başlıyor koşturmaya, diğerleri kaçıyor.
O koşturmadan önce yine sayıyor bir, iki, üç, dört, beş kadar.
beşe kadar. Tamam. Okey.
Hazır?
Tamam.
Hazır. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben kovalayayım.
<laughs> O kovalıyor.
Tamam. O zaman e, Medi.
Her yerine koşabiliriz değil mi?
Hı hı.
Evet, e, şöyle.
Evet, tamam.
E, benim kameramı toplamama müsaade verin.
Tamam.
Çabuk.
Çünkü biraz zor oluyor.
Hadi. Hayır.
Tripodu toplamak uzun sürüyor.
Görüntü alıyorum yani.
Tamam.
Ama şimdi çok zorlu bir süreç başlıyor.
Şöyle.
Tamam mıyız?
Medi, sen hazır mısın?
Bir dakika. Yok.
Ben hazır.
Ben de hazırım. Şu an <laughs> şu an e, Medi bizi koşturmaya başlayacak.
Buraya da bak. <laughs>
Hazır mısın?
Yani ami üçe bir üç dakikalık video şey yapma benimle.
Tamam.
E, bir saniye.
Yeniden açacağım sonra.
Yo yo, direkt vereyim benim telefonumu.
üç. Bundan mı? Tamam.
Benimki göstermiyor ne kadar çekebilir.
Bunu nasıl koyacağız buraya?
<laughs> Telefonum büyük olduğu için <laughs> şöyle göstereyim.
Tam böyle çekeceğim o zaman.
Tamam, bir deneyelim. Yo, koyabilirsin, hatta sığması gerekiyor normalde.
Çek bakalım. bir, iki, üç, dört, beş.
Beklemedeyiz.
beşe kadar say, beşe kadar.
Bir, iki, <laughs> üç, dört, beş.
Evet, koşuyoruz. Evet, biraz yorucu. Yoruldum. <laughs>
Geliyor, şöyle bir göstereyim. Ona bir müsaade vereyim. Şimdi benden geçsin. Beni <laughs> beni yakalaması için. Tabii bayağı bir yaklaştı. Şöyle göster. <laughs> Hadi Şerife Hanım. <laughs> Hadi. Ne oldu? İşte görmüş olduğunuz gibi şöyle arkamda duruyor. Bir şans vereyim mi? <laughs>
Bir dakika sonra. Gerek.
Ne oldu? Kempten yakınındayım. Görmüş olduğunuz gibi. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş. Medi'yi koşturuyorum. Ormanın içinde dağıldık. Şöyle.
Bir, iki, üç, dört, beş. <laughs> Kaç! Şu an bakalım. Kimi yakalamam gerekiyor? Bir saniye, ayakkabılarım bağlı, hep geliyorum. Kimi yakalasam? Aydın'ı mı kovalasam, Şerife'yi mi?
Yoruldum. Yoruldum.
Sen.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Oyuna devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş.
Şu an ablam kovalıyor, kaçın.
Medi ikimiz de buraya da.
Evet, ablam kovalıyor, kaçın.
Hızlı koşun.
Şu an yoruldu. Biraz erimesine izin verin.
<laughs> Hadi bakalım. Medi'ye erdi. Geçti. Şerife Hanım hadi. <laughs>
Ben kaçıyorum.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıya kadar saydım. Yuh. Kamera kapandı. Resmen. Şöyle. Medi'yi hemen bir yakalayalım. Geliyor. Geliyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle bir yerden zıplama yaptım. Ama çok kötü düştüm. Hiçbir yanım ağrımadı.
Durun, insan gel.
Medi, ne oldu?
Ben koş çekemedim, tam düştü.
Aydın kovalayalım. Burada bir şike var. Aydın bile bir Şerife yakalanıyor ikide bir. Tam bana kovalattırıyorlar ikisini.
Tamam işte sen de beni yakalama.
Beni kovalıyor.
Yakala. Ne olacak? Bir seferlikte yakala yani.
Bekleyin, insanlar geçsin.
Al.
Onlar geliyor.
Ah, ablanı kolay yakalamak.
Birazdan ya.
Ama ben koşamıyorum ki, çok hızlı. Ama çok fena düştüm.
Ama evet.
Ben gençtim orada da.
Şey, ayakkabı.
Allah'tan hiçbir şey yok.
Ama buradan biliyor musun? Buradan buraya kadar atladı, oraya vardı. Buradan atladı oraya.
Ben de.
Sen de düştün galiba.
Daha daha buraya öte devam edeceğiz.
Evet. Bu son tur olsun.
Evet bence de. Çünkü gerçekten çok yoruldum.
Çünkü çok yoruldum.
Aynen gençler şöyle işte.
Şöyle uzaklaşmak için. Alo.
Ya. Mehmet'ini yakalayacağım ve onun
Oyun sona erecek.
üç olacak. Kimi yakalayalım acaba? Şerif Hanım'ı mı? Aydın Bey'i mi? Bir bakalım, düşünelim.
Bilemeyeceğim.
Şimdi buraya yukarı çıkmam gerekiyor.
Şöyle bir çekim alayım.
Aa bu.
Ayağımda.
Şerife uçmuş bile. Benden uçmuş.
Hadi bakalım Medi.
Nasıl yakalayacağız şimdi bak. Bir düşünelim.
Bir düşünelim.
Çok yoruldum ya.
Aynen valla. Hadi yakala da bitsin artık.
Bunlar gençler. Ölüyorum, bakalım kimi yakalayacağım.
Bir dakika.
Bir dakika keselim.
Şerife Hanım şöyle hem telefonda konuşuyor hem de ilerlemeye çalışıyor.
Aynen.
Devam ediyoruz.
Hem telefonda konuşuyor.
Videoyu saldım.
Tamam.
Açık.
Yapacak bir şey yok. Şike var bu oyunda. Tekrar söyleyeyim. Yine söyleyeceğim. Yine şike, hep şike.
Ya oğlum bir ağlanıp durma.
Hep şike var, hep.
Evet.
Lütfen kendini çek.
Koşmaya devam.
Her zaman şike var.
Bugün harika bir video oldu.
Aydın bilerek Şerife yakalanıyor.
Umarım beğenirsiniz arkadaşlar.
Sonra beni kovalıyorlar.
Lütfen kanalımıza abone olmayanlar abone olsun.
Hep hep beni kovalıyorlar yani.
Videolarımıza like atmayı da unutmayın.
Ya yürü git. A- ablan ne kadar
Yapacak bir şey yok.
Videolarımıza çok emek var.
koşabiliyor?
Yapacak bir şey yok. Sen kovalıyorsun işte beni her zaman.
E tamam işte şimdi desem bak senin önündeyim. Daha ne istiyorsun?
Yapacak bir şey yok. Bakalım.
Evet.
Ablam yine de ormana girdi.
Arkadan geliyor. Biraz ilerlemeye çalışıyorum çünkü ben onlar kadar
Sen, sen bana vurduğunda beş saniye sayıp ablanı son tuzağa düşüreceğim.
hızlı koşamıyorum. Ama yine de deniyorum.
Ama yakalayabileceğiz mi bakalım.
İki defa sobelendim. İki defa koşturdum ve öyle.
O iş bende.
Orman içine devam.
Özür dilerim. Biraz şey
Harika bir alan.
Ayıp, ayıp, ayıp.
oluyor.
Eğer isterseniz videonun açıklama kısmını geldiğimiz
Tükürmem gerekiyor. Yok oralarda geçer.
Hadi bakalım.
ormanı size etiketleyebiliriz.
Yalnız yürüyecek miyiz Medi?
Bakalım biraz daha dinleneyim. Yakalarım ben.
Tamam.
Evet.
Tamam bir ablam bulalım ya, nerede olduğunu göreyim.
Galiba yoruldular. Kimse koşmuyor.
Ablanı görüyorum.
Oho.
Hayırdır? Ne oldu?
Ama ormanın içine girmiş.
Hadi bakalım.
Gençler bakın şimdi.
Koşmaya devam.
Ormanın içine ablamı tuzağa düşüreceğim.
Evet.
Bir bakın.
Koşuyoruz.
Şöyle ormanı göstereyim. Ormanın içine gidiyorum şuradan bir yerden. Önüne çıkmaya
Ne diyorsun yani? Balta girmemiş ormanlara mı giriyorum?
Aynen Afrika'nın yok işte Belçika'nın balta girmemiş ormanlarına giriyor.
<laughs> Hadi bakalım.
Bakalım şimdi nereden gideceğiz. Yolumuzu arayalım. Dikkatli bakalım.
Medi.
Biraz koştum.
Ya şuradan bir yerden gireceğim.
Arkadan
Ya da
Buradan girme.
gelen giden yok.
şuradan bir yerden gireceğim.
Bu, bu tarafa girme. Bu tarafa gir.
Geliyorum geliyorum.
Biraz dinledim.
İşte.
Koşmaya başladı.
Yavaş koşuyorum çünkü Mehmet koşturmuyor.
Evet arkadaşlar, ormanın içinden biri geliyor.
Yavaş kaçıyor. Böyle.
Ormanın içine koşturuyorlar birbirine.
Sağa döndü. Demek ki sağdan git.
Aynen.
Sesler geliyor.
Hadi seninle bir kompas hazırlayalım.
Yok.
İkimiz de buradan girelim.
Bunu
Ben daha ileriden çıkayım.
Hı hı.
Sen de arkasından çık.
Hı hı.
Onu bir korkutalım mı?
evet, çok terledim.
Ne dersin? Ha? Bana.
Ben yavaş yavaş yürümeye devam ediyorum.
Gençler. Video kovala,
Al.
Kayaya birazdan
kovalamayacağız.
Al.
Ş- ablamı korkutmaya çalışacağız şimdi.
Pusu hazırlıyoruz.
Ormana şuradan. Şuradan girmek üzereyiz.
Ben şuradan gireceğim.
Şuradan bir yerden.
Görmüş olduğunuz gibi şöyle biraz daha
Şöyle bakalım.
sesler geldikçe yakın.
Ablamı korkutmaya çalışacağız.
Sesler yakınlaşıyor.
biraz daha böyle heyecan olsun.
Aynen.
Evet, Aydın'ı gördüm.
Tamam.
Korkutmaya çalışalım hadi.
Hadi. Şöyle ormana giriyoruz. Ben ilerlemekteyim. Şöyle yavaş yavaş. Bilmiyorum nereye çıkacağız. Ama Şerife Hanım'ı göremiyorum. O sigur daha ilerlemede. Böyle. Hala görünmüyor. Arkadaşlar harbiden balta girmemiş ormanlara girdik. Ve ilerlemeye çalışıyoruz. Tüm her yer orman. Arkadaşlar söyler misiniz buradan nasıl gireyim? Şerife Hanım hiçbir yerde yok hala. Ses veriyor. Ama göremiyorum hala. Nerede olduğunu. Ne yalan söyleyeyim. Bu şimdi kork. Normalde korkmaması gerekiyor. Arkadaşlar. Tabii onun kamerasında da az bir hafıza kalmıştı. Videoyu bilmiyorum tamamlayabildi mi? Şöyle Medi bir ses çıkarıyor. Bakalım Şerife Hanım ne yapacak? Hiçbir yerde yok. Yüzüme ağlar falan yapıştı. Medi devam ediyoruz mu? Mehmet arkada kaldı. Ben hala ilerlemekteyim. Ama gerçekten çok... O ne? Biraz da kendim de tırstım ya. Şöyle aralardan falan geçiyorum. Buradan acayip çıkış olacak. Da nasıl olacak? Şimdi çık çıkabilirsin buradan.
Vallahi Şerife Hanım hiçbir yerde yok. Oyda. Çıktım arkadaşlar. Şerife Hanım'a bakmaya gidiyorum. Nerede kalmış? Şöyle biraz koşturayım. Çünkü bilmiyorum nerede. Ve merak ediyorum açıkçası. İşte Şerife Hanım'ı bulduk. Şöyle kameramı az için yere bırakıyorum.
Metko nerede?
Şöyle Şerife Hanım'a karşı.
Ne oldu, düştü mü?
Yo. Medya ormanın içinde kaldı.
Evet, bir sesler geliyordu orman içinde. Muhtemelen Mehmet koydu.
Bilmiyorum.
Ama çok yorulduk. Onu diyordum arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Evet.
Videolarımıza çok emek var.
Arkadaşlar harbiden gel bir medya bakalım buradan. Nerede? O da şuradan çıktı. Bense buradan çıktım. Ama harbiden çok yoruldum arkadaşlar.
Ben size buradan. Ve videomuzun sonuna geliyoruz artık.
Arkadaşlar
Medi'yi bekliyoruz ve kapanışımızı yapacağız.
ve açıkçası az önceki konuştuğumuz gibi Şerife Hanım'a pusuyu kuramadık. Çünkü gerçekten çok uzaklaşmıştı. Ve yetişme imkanımız olmadı.
Evet.
Biraz da ormanda vakit kaybettik.
Metko da şuradan nasıl şuradan geliyor.
Artık kapanma noktasına geldik. Çünkü Şerife Hanım'a yetişemedik.
Çok iyi.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Evet.
Hepimiz terkan içinde kaldık.
Kan içinde kaldık.
Aynen. Gençler bu arada paintball videosu gelmesini istiyorsanız şöyle bir beğenme butonuna abone olun. Ona göre biz de görürüz.
Yorumda yazabilirsiniz.
Aynen.
Yorum ve like atmayı unutmayalım.
Evet.
Aynen.
Lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olun.
Videolar Evet, paylaşın kanalı daha çok kişiye ulaşması için lütfen videolarımıza abone ol, ab, kanalımıza abone
Paylaşın da kanalı.
Abone olun.
olun. Videolarımıza like atın, yorum yazmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Gençler bu arada ormanda gezerken ağzıma sinek girmiş ya.
<laughs>
<laughs>
Bu da son bir kahkaha espri oldu.
Espri kahkaha olsun. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.